Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çek cezanı
Çevir
Çevir şişeyi.
ye.
şişeyi.
Çevir şişeyi.
Çevir şişeyi ye, çek cezanı.
Çek cezanı. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün çevir şişeyi çek cezanı yapıyor.
Başlayalım da benim.
Hayır, taş kağıt makas yapın. Bakalım bir kim?
Ha, sen beni kandıramazsın.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Aha.
Ha, Ela yerinde, evet.
Aa, ben çeviriyorum.
Ya hemen yeniyorsun hep ya.
<laughs> Bir dakika ya.
Yere yatır aşkım.
Dizlerini üstüne tutsana baba.
Ben böyle
Düzgün çevir bak ha.
Bir, iki.
Ay <laughs> çok o evet Ela, o o o.
Bu çıktı. Bu.
Tam o, evet, önündeki. Aa, süt dilimi. <laughs> Süt burger.
Evet tamam.
Dilimi değil.
Tamam.
<laughs> Yok, sürpriz yumurta, pardon, evet.
Yumurta.
Tamam koy bir yere şimdi yeme.
Tamam hadi sonra yersin onu.
Hayır.
Şimdi şimdi sonra.
Tamam şimdi aç, hadi aç, açsın.
Koy.
Bak. O yüzden
Evet.
Tamam açma şimdi açma.
oyuncağını açacağım.
Evet.
Hayır.
İçine çıkanları yiyeceksiniz. Kim neye çıkarsa. Arkadaşlar ödül de var içinde. Çok acı cezalar da var.
Evet.
Ay.
İnşallah acılar Ekrem'e gelir.
Oyuncağı çok güzel. Şu oyuncağı sana hemen yap.
Oyuncak hemen yapamam. Sonra yapalım baba.
Oyuncağı yap. Yap. Ay açıyordu.
Arkadaşlar bu oyuncak yaptı diye bu da bana hemen bana ya.
<laughs> Tamam hayır, şimdi oyuncak işi yok.
Tamam o zaman yapmasın.
Hadi tadım yap sen
Sadece
Bir bak, bir
sadece.
yiyeceğim.
bakalım, bir bakalım, bir bakalım.
Tamam.
İki dakika bakalım.
Tamam hadi yap. Tamam.
İki dakika bakalım.
Ben de yiyeyim o zamana kadar.
Bu hem benim bir şeyimiz olsun ya öyle ya yaptığım şeyleri görsünler be ya.
Oo güzel. Bakın.
Evet, sürpriz yumurta kızıma.
Şöyle yiyeyim ben.
Ay tamam tamam tamam. <laughs>
Heyecandan oldu herhalde.
Şimdi arkadaşlar bu nasıl takılıyordu? Takılıyordu ama nasıl takılıyordu bu?
Bakın arkadaşlar diğerine bak.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Buldum buldum arkadaşlar bakın.
İlk baş, ilk baştan Ela ballı geldi.
Bakın bakın.
İnşallah sonuna kadar öyle gider.
Bakın hemen babası hemen nasıl yaptı kızının arabasını. Bakın arkadaşlar.
<coughs>
Evet kızımın arabasını yaptım arkadaşlar.
Evet hadi Ekrem, şimdi sıra sende. Onları al önünüzden.
Evet kızımın arabasını yaptım. Hemen yiyor yani sen nasıl bir şeysin ya?
<laughs> Yedi.
Ay yemek var ya.
Önümüze, önümüze koyalım şu şeylerimizi.
Yiyeceğiz.
Tamam. Çöplerimizi düzgün toplayalım. Vallahi bak.
Evet. Evet Ekrem çevir.
Yeter ya çok yedin ya.
<laughs> Tamam yesin o.
Bana ne?
Ekrem sen çevir.
Ben çevireyim. Araba, araba, bu sefer bu şey yediklerimiz şeyler böyle dursun burada.
İnşallah acılar çıkar. Tamam. O orada öbürü. Heh, evet.
Bu. Bu değil ki buraya geldi. Olmadı ki.
Hayır hayır. Tamam o zaman bir daha çevir.
Olmadı o.
Ela çevirsin.
Bu. Buna geldi.
Tamam. Bir dakika bir dakika.
Evet arkadaşlar çeviriyorum.
Evet hangisiydi? Diğerinden çeviriyor.
Çevir bakayım, ben getirdim arkadaşlar.
Çevir kazı yanmasın. Aman kız uyanmasın.
Şu.
Oo. <laughs> Evet çek.
Açalım mı?
Ele açsın bırak. Bakalım ben de merak ettim. Çok şey var arkadaşlar işlerinde.
Arkadaşlar.
Aa, aa!
Oo!
<laughs> Ela para çıktı babana.
Ya. Oh, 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 oh.
Neyse beş lira beş liradır. Ela daha bir sürü var orada.
Para, paramı şöyle biriktiriyor arkadaşlar.
İnşallah sana çıkar.
Bana sende kalsın bu da.
<laughs>
<laughs> Sıra
Evet.
Evet benim kızım çevirecek şimdi.
Bir, iki, üç. Şurada gözüm var benim.
Vallahi şu.
Aha.
Aa, hayır,
Şu şu.
Şu, şu, şu.
hayır.
Hayır hayır.
Hayır.
Şu yeniden çevir tamam mı?
Hayır o.
Evet o.
O. Limon.
Ay limon yalayacaksın Ela, yala. <laughs>
Ben yalamıştım zaten.
İki üç kere ısırarak.
Tamam yeter yeter yeter.
Isırarak.
Tamam buraya koy. Tamam.
Heh, tamam.
Tamam koy içine.
<laughs> Tamam anneciğim.
Koy içine koy.
Tamam aşkım.
Tamam kız.
<laughs>
Yeter kız.
Ela hadi anneciğim. Heh.
İki gözüm içindi.
Şimdi Ekrem çevirecek.
Ya çevir bakayım. Ben senin yerine çevirebilirim.
Hayır canım. Ya paraları alacak paraları.
Ela. Babam paraları topluyor.
Şu.
Oo evet şu.
Tam da gözüm ondaydı.
Oo, arkadaşlar da.
Vallahi tam da gözüm ondaydı.
Aa evet Ekrem ye.
Tam da gözüm ondaydı ha.
Üç dört tane yiyebilirsin.
Neyse kızım için, kızımın için en sevdiği şey ama ben bir tane yiyeyim.
Yemin billahi gözüm ondaydı.
Kızım hakkı hakkı etmesin arkadaşlar. Buyurun. Aşağı koy, yanına koy. Hı, sıra sende.
Ela şimdi sıra sende. İş zorlaşmaya başlayacak birazdan. Şişeler bittikçe.
Şu.
Oo Ela onu sonra ye yiyebilirsin.
Herkese. Evet. Göstereceğim.
Ben de yiyeyim kız.
Hmm, sen yiyor musun?
Ben de yiyeyim be.
Arkadaşlar bakın.
Sana yasak Ekrem. Sen yeme.
İçine oyuncak çıkıyor bunun. Neyse bu çıktı. Şunu açsana. Şunu aç.
Hep sana hoca çıkıyor. Ben anlamadım ki bu işten bir şey ya.
Ben bunu yiyeyim mi?
Bir kaşık tat.
Bir kaşık.
Ben de çocuk olmak istiyorum.
Tamam yeter o kadar. Yaladı arkadaşlar. Ela çok seviyor <laughs> yalamayı. Tamam anneciğim. Bırak onu da bırak. Kapat ağzını, kapat ağzını. Oo işte. Tamam. Ağzını kapat. Kapağı orada bak aşkım. Kapağını kapat.
Elacığım bu oturmadı. Ben durduruyor musun oraya mı?
Evet şimdi sen çeviriyorsun Ekrem Bey.
Çevir bakalım Ekrem Bey.
Heh. Kızımın ikinci oyuncağını da yaptık.
Hayır
Ekrem Ela'ya güzel şeyler
Ben mi oynuyorum?
Çevir.
çıkıyor. Ela güzel şeyler geçtikçe tükeniyor inşallah.
Ya şu çıktı.
Şu, şu, şu.
Şu çıktı.
Bu.
Evet.
Ay bu. Bu ne? Aa!
<laughs> Ne? Oo, Ekrem dik kafaya. <laughs>
Hayır dikti. Sadece yalayacak.
Hepsi değil canım, hepsi değil.
Dikecek. Dikeceksin.
Yalayacak, yalayacak.
Hadi değil.
Dikeceksin. Yala.
Yalayacak.
Görmedik. Yaklaştırıyorum arkadaşlar.
Bak bakayım.
Hayır ye. Tamam yedi, vallahi yedi.
Ne o?
Bu
Yemin billahi.
Nar ekşisi.
nar ekşisi bu.
<laughs> Evet.
Ama güzel abi bu tadı güzel.
Ben bir de ben tutayım lan.
Nar ekşisi güzel oluyor.
Evet, tat vallahi çok güzel.
<laughs>
Acı değil. Yavaş yavaş. Diline tat.
Yok.
Tat tat diline tat baba. Çok güzel, çok güzel. <laughs> Benim hoşuma gitti ama arkadaşlar.
Yapma anneciğim. Evet Ela sen çeviriyorsun.
Ama.
Benim hoşuma gitti ama.
Ela inşallah acı biber sana çıkmaz. <laughs> Orada öyle bir şey var ki. Aa Ela senin istediğin çıktı. Evet onu da sonra içer yersin anneciğim.
Tamam onu açma. Onu, onu açma. Hepsini açma.
Tamam şimdi vakit kaybetmeyelim. Onu da sonra ye aşkım. Evet Ekrem sıra sende.
Ben de mi? Yapma ya. Aa bu.
Ama bunu ye.
Şu şu. Ela babanın açtıklarına bak, domates. Evet ağzına at Ekrem.
Olmaz.
<laughs>
<laughs> Şaka. Zaten evde çok büyük, çok var zaten, buna yerim.
Oo, ye ye hepsini ye.
Yerim ben yerim.
Hey acı ya.
<laughs> Ne? Tamam hadi sen ye.
Domates de kız.
Hadi Ela sen çevir. Ne oldu? Evet arkadaşlar şimdi Ela çeviriyor. Ela inşallah bol şans annem.
Aha bu ya.
Aa!
Oo.
<laughs> Ela'nın şansı bugün güzel gidiyor.
Ama bardağı ver buraya. Bardağı bu tarafa ver. Hı.
Ama hiç para çıkmıyor.
<laughs> Ela'ya çıkmıyor.
Elanur, bu ne kız?
Ben şurada bir şey gördüm.
Şu ne kız Elanur?
Bir şey istiyorum ben.
O ne la? Onu neye koydum?
Bakalım bak tane.
<laughs> O da sürpriz.
Sürpriz mi?
Evet.
Evet.
Çeviriyorum.
Çevir! Çek cezanı. Ee,
Çevir şeyi, çek
Şu.
aa, bu çıktı.
cezanı.
Aç!
Bilmiyorum. <laughs> Turşu.
Ya! Taşımayayım mı?
Tamam ye.
<laughs>
Tamam hepsini sen yiyorsun ya. Hmm. Hmm.
İnşallah birazdan yanmazsınız. Onda acı yok. Acı biber var orada bir tane la zehir. Onu baban yiyecek.
Onu babam gelsin inşallah.
Evet hadi çevir. Şimdi kimde sıra? Ela'da.
Gel gel.
Ela şanslar senin olsun anneciğim.
Ha bu.
Evet o. Aa dil. <laughs> Bir poz ver. <clears throat> Dilini tak dilini. <laughs> Evet. Dili koptu. <laughs> Evet Ekrem Bey. Şu bardakları istersen böyle şey yap, görünsün, ortaya çevir.
Arkadaşlar ben bunları çok yemiyorum çünkü dişim ağrıyor. O yüzden ben.
Evet yeme.
Ben bunları çok yemiyorum. Ya bunu bitti.
Evet aşkım.
Şu aşağı koyayım.
Ekrem çok yaklaştırdın ama öyle dememiştim ben.
Evet baba.
Aa.
O şişe öyle dönmez ki. Tamam neyse olsun anneciğim.
Hmm.
Bu.
Oo.
Oyuncağımız hazırlar.
O çok güzel bir şeye benziyor.
Açıyorum, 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 açtım.
Aç aç. Aa, hüptürük.
Hüttürük tuttu beni.
Aç hüptür. Açıp hüptürüyorsun. Hüptür.
Hüttürük tuttu da beni.
İlk önce Ela hüptürsün sonra sen hüptür bari.
Tamam. Açma, açma yeri neredeymiş bu?
Ay kızım boğulacak jelibon yüzünden.
Bunun şeyi.
Evet aşkım iç.
Baba şu bardağı tut. Baba. <laughs> Duymuyor ya.
Ne yapayım? Apo ben ısladın sen.
<laughs>
Islandı.
Evet şimdi kim çeviriyor?
Elanur çevirecek.
Ben.
Ama kızım alıp şundan, kızım alıp şundan içireyim bekle saniye.
Evet dur anneciğim suyunu iç suyunu iç. Tamam içsin.
Tadına baksın kızım.
Ağzı tatlansın.
Açık mı? Yanıyor mu?
Oo Ela. Ela'nın çok sevdiği şey bu. Hüptürük. Hüptürük hüptürük.
Ben az içtim. Hepsini bu işte ben az içtiydim ya.
Evet anneciğim şimdi sen çevir.
Ha çevir.
Ela bol şans diliyorum sana.
İnşallah hadi gelmez benden.
Ne gelirse onu alacaksın.
İnşallah ben de bir stres oldum.
Aha.
Oo!
Oo. Aa!
Biri sana biri bana.
<laughs> Evet birini babana ver.
Hayır. Evet.
Baban senden paylaştı çünkü.
Al bir tane al.
Hadi birer tane yiyin ağzınız
Evet ha.
M.
tatlansın.
Evet araba tatlansın.
M benim, benim, benim M bana benziyor.
Ha burada harf varmış arkadaşlar bir de.
Ne varmış?
Harf.
Hmm.
Bu H, F harfi sendeki
Ben de M.
Hmm.
M.
Evet.
Ha bir dakika ben bunun şeyini alacağım, harfini alacağım.
<laughs> Ama onlar paket içinde ya.
Ela'ya E, iki yüz iki E.
Gerçi büyük bir şeyler de var.
Hı.
Bunlar üçlü paketi senin aldıkların.
Hmm.
Hı. Evet. Şimdi sıra Ekrem'de mi?
Hmm.
Of.
Hmm. Ben bu
Hmm.
İki tane ödül daha var.
çekiyorum.
İnşallah onlar benim kızıma gelir. Babaya da kötüleri gelsin. <laughs>
Öyle bende.
Bu.
Of of of. Ya Ekrem.
Arkadaşlar.
<laughs> Ela orada bir tane daha var. O da inşallah sana gelir.
Arkadaşlar paralar beni seviyor ya. Bu, bu olayım ya. Bu.
Of. Ay! Ay yarışmacımız kaçıyor arkadaşlar.
Nereye?
Kaçma kızım gel.
Nereye? Gel buraya.
<laughs> Mia hayır. Gel. Git anne.
Tamam gel.
Aa arkadaşlar Mia'yı göstersene Ela. Mia tıraş oldu ya. Gel anneciğim. Mia gel. Getir anneciğim şöyle.
Durmuyor ki kucakta.
Bak arkadaşlar Mia'yı tıraş ettirdik. <laughs> Mia uşumuzun son hali bu. Tompuşumuzun. Neyse tamam aşkım geç.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Ela acı biber yiyemediği için babası yiyecek.
Hayır canım. Hayır canım.
<laughs> Tamam hadi sen ye bakalım baba.
Evet.
Görelim bakalım babalığını.
Yemek
Kızına kıyacak mısın yoksa kıymayacak mısın?
Bu böyle sen yiyeceksin.
Hayır.
Ela dilini sürecek sadece. Dilini sür.
Yalarım sen. Güzel, güzel.
Hayır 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 yapma.
Sadece dilini.
Yapma.
Dilini sürsün.
Çok acı bu. Çok çok.
Ha, tamam ye.
Bu, bu, efe, bu efendiler kralı bu.
<laughs> Ye ye göreceğiz. Elini indir aşağı.
Vallahi yedi. Yut. Su iç al.
Elin tipine bakalım.
<laughs> Su içse hemen. Geberecek bu da ya.
Arkadaşlar çok acı.
Arkadaşlar bu biberdeki zehir bu.
<laughs> İyi o çıktı, daha korkmaya gerek yok.
Su koyayım ben.
Evet çevirin.
Ay yaktı beni, yaktı beni, yaktı beni. Ela çevir.
Hayır. Hayır hadi.
Ha ben çeviriyorum doğru ya.
İnşallah para gel. Bu geldi.
Aha o çıktı, tuz.
Yok.
Aa, aa, hayır.
Ağzından da bir, bir kere damlat. Bir kere damlat.
Daha da, bir daha da, bir daha
Evet elime
<laughs>
da.
kapatıyorum.
Onu biz Ela ile birlikte yapmıştık.
Elime kapatıyorum al şey bakın.
Tamam.
Bak.
At ağzına.
Yes.
Evet. Şifa olsun.
Ben de yiyeceğim.
Hep bana geliyor canım.
<laughs>
Hadi be. Haydi. Tut tut tut.
Bu.
Boş boş boş. Bir daha çevirecek. <laughs> Ela.
Çok istemiştim. Hepsini yiyeceğim şimdi.
Hepsini bak acı bana ver.
Hepsini bir kere tat. Babana da tattır.
Acı da bana ver kız.
Babana da tattır. Babana da tattır anneciğim. Evet. Evet.
Hı.
Okey.
Yana.
Ela bakalım şimdi. Şu bu boş mu şu? Şuradaki.
Bu boş o.
Ha tamam. Ela bir tane daha para var ama inşallah sana gelir.
Ben de geliyorum ya.
Ela babanda para. Şey. Çevirme sırası.
Bu.
Ekrem şu. Yok bir kere daha çevir. Orası boş. Tutturana kadar çevireceksin. Neyse en yakın taraf hangisiyse o.
Bu taraf. Bu taraf.
Dur.
Ya bu taraf.
Olmadı. Bir daha son bir kez daha çevir. Son bir kere daha çevir. Hı. Tamam o. Yanındaki. Dur bakalım ne.
Evet, bunu çıktı. Bunu alıyorum.
Evet.
Evet ne çıktı? Para.
Ekrem bugün şanslısın.
Evet.
Paralar senden yana.
Evet bugün paradan yana şanslıyım.
Dur. Aha o da Ela'ya kaldı. Evet.
Evet mecbur o da el ayağa kalıyor artık.
Evet arkadaşlar.
Ne çıktı? Göz.
Göster arkadaşlarına Ela. O da jelibon.
Göstersene.
Evet <laughs> Ela küstü para çıkmadığı için.
Öyle bak. Öyle şeyler yapma babacığım. Tatlı çocuğum.
Neyse babası biraz para ver bari.
Al para da senin olsun.
Evet.
<laughs> Gördün mü değil mi?
Göster arkadaşlarına.
Gördün değil mi çakal?
Paralarını göstersene arkadaşlarına.
Yiyeceğim ya.
Para da göster arkadaşlara.
Bugün parası az ama bir dakika çok olacak parası.
Evet. <laughs> Hadi kapanış yapalım. Eloş'un.
Ama bunu yiyor böyle.
Yiyece, bunu yiyecek mi?
Tamam aç hadi.
Buyurun.
Bakın size göstereceğim.
Evet göster.
<laughs>
<laughs> Bekle.
Hayır. Ye de kapanış yapalım.
<laughs> Ama hepsini neden ağzına tıktın?
Bak.
<laughs>
O neydi kız? Bugün yedin içtin. Çorbayı doldurdun. Gerçekten yiyeceğim.
Evet. Ela arkadaşlarım seni bekliyor hadi.
Son geldi.
Evet.
Hadi anneciğim kapatalım artık hadi.
Hadi arkadaşlar.
Ne videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.
Hoşçakalın. Bay bay.